Değerli tüketiciler, az evvelki videonun bakın şimdi size görselliği. Şu an kombimiz sıfırda. Bir buçuktayken değerli tüketiciler kombi ne kadar su eksiltirse bu bar buraya gelir. Ya usta bayağı su eksiltmesi lazım. Yarım kova bir kova değil. Şimdi gözlerinize inanamayacaksınız. Değerli tüketiciler, kombiye bir buçuk bar suyu verdim. Herhangi bir petekten, hava alma yerinden almış olduğum suyun ölçüsü bu. Ortalama bakın bir bardak. Gördünüz mü? Hadi bilemediğimiz bir buçuk bardak olsun. Bu bir buçuk bardak su aldığınız zaman buradaki şurada koyalım.
Bir bakalım kaç bardak? Bir buçuk.
Bunu hemen deney bir yapın. Evinizdeki kombiye bir buçuk bar suyu verin. Peteğin bir başına gidin. Bir buçuk iki bardak su aldığın zaman burası hemen hop küp. E usta komple bütün peteklerin içindeki su bu mu? Bu değil. Bu sadece sizin kombiye vermiş olduğunuz suyun basınç bir göstergesi. Budur. Yani kombiye siz su eksildiği zaman bu kadar su veriyorsunuz. Aa, ciddi mi? İspatı burada. Hadi ben yalancı sahtekarım. Sizi inandırmaya çalışıyorum. Evinize kombi var. Açın havalandırmasını. Yalan konuşuyorsunuz da ben sekiz kova su aldım. Bir kova su aldım. on litre su aldım. İbrahim bir düştü. Canlı ispatı burada. Çok küçük su kaçırdığı zaman da ve az evvelki gördüğünüz boru da iniş borusu olduğu için, orası e, sıcak olduğu için damlaya damlaya ufak ufak su oluyor. Buharlaşarak su kayboluyor. Tüketici de ister istemez su kaçağı arıyor. Yani bu bilgiyi trilyon harcasan sana vermezler. Siz izlerken sadece kanala abone olun. Eşinizle dostunuzla videolarımızı paylaşın. Yalnız o bizi çekemeyen sinsi fettan tamirciler, onlar gitsin evde televizyon izlesinler. Benim sitemi izlemesinler ama bize saygı duyan, iş yeri vergi levhası olan dürüst tamircilere saygımız sonsuz. Kapat kardeşim gitsin.